Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı sabahlar. Sağlıklı, huzurlu, bereketli günler, aydınlık yarınlar inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah vettekullaha innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Haşr suresi on sekizinci ayet. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Yüce Mevlam yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi, sağlık çalışanlarımızı her alanda ülkemiz, milletimiz, insanımız, halkımız ve insanlık için çalışan idarecilerimizi, bilim adamlarımızı, ilim adamlarımızı, hukuk adamlarımızı, tüm insanımızı muhafaza buyursun. Muhafaza buyursun. Hayırlı çalışmalarında muvaffak eylesin. Şerre alet olmaktan muhafaza buyursun. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, dünya ve ahiretin nizamı, intizamı, düzeni ince bir hesap üzerine kurulmuştur. Yaratılan her şey bir hesaba tabidir, bir hesap üzeredir. Mevsimler bir hesabın eseridir. Gece ve gündüz bir hesapla seyretmektedir. Dağlar bir hesapla ayaklanmıştır, ayakta durmaktadır, bir hesapla. Yüce dağlar bir hesapla ayakta durmaktadır. Güneş, ay ve yıldızlar bir hesap içinde doğuyor ve batıyor. Kısacası yerdeki ve göklerdeki her şey, gördüğümüz ve de görmediğimiz ne varsa her şey bir hesaba göre hareket etmektedir. Allah'ın kanunu budur zira. Sünnetullah da budur. O halde kainat baştan başa bir hesap içinde olduğuna göre kainatın en üstün varlığı olan insanın hesapsız, kitapsız olması düşünülebilir mi? Elbette düşünülemez. İnsan ruhunda bir hesap inceliği duyabildiği ölçüde ancak insandır. İnsan ruhunda bir hesap İnceliği duyabildiği oranda bir insandır. İnsan hesabını yapıp gönlünde tevhid inancından bir ışık taşıyabildiği sürece de insandır. Üstünlüğünü ancak iman ve güzel amelle koruyabilen bir insanın hesapsız ve de kitapsız olması felaketlerin en büyüğüdür, Allah korusun. Zira hesapsız ve kitapsız olmak ancak gafillerin, gaflet ehlinin işidir. Allah'ın yakın gördüğü hesap gününü gafillerden başka kimse uzak göremez. Yüce Rabbimiz bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan ediyor. Enbiya suresi birinci ayette, İnsanların hesap vakti yaklaşmıştır. Onlar ise hala bundan gaflettedir. Yan çizip aldırmıyorlar. Evet, insanların hesap vakti yaklaşmıştır. Onlar ise hala bundan gaflette yan çizip aldırmıyorlar. Allah muhafaza. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, İnsanın kendisini hesaba çekmesi, hayatını yaratılış gayesine göre düzenlemesi demektir. İnsanın yaratılış gayesi Allah'a kulluk etmektir. Allah'a karşı kulluk vazifelerini yapamayanlar, Allah'ın emir ve yasaklarını çiğneyenler, Allah'tan ve Resulullah'tan uzak kalanlar, Kur'an-ı Kerim'e sırt çevirenler, makam ve mevkilerine mağrur olup İslam'ın hükümlerine dudak büküp geçenler, nefis ve şeytan ordularına mağlup olup dinin sınırlarını taşanlar, malını ve canını Allah yolunda harcamayanlar, dünyaya sadece yemek, içmek ve eğlenmek için geldiğini zannedenler, hesapsızlık çukuruna yuvarlanmış zavallı ve aciz kimselerdir. Bu itibarla her Müslüman kendisini hesaba çekecektir. Bir başkasını hesaba çekiyormuş gibi kendisini hesaba çekilecek, kendisini yargılayacaktır. Bir gün bütün hayatının hesabını vereceğini asla ve kat'a unutmayacaktır. Bugün bu hesabı yapmayanlar yarın pişman olacaklardır. Bugün bu fırsatı kaçıranların sermayeleri ancak Allah korusun azap olacaktır.
Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, şüphesiz Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor, şüphesiz biz size yakın bir azabı haber verdik. O gün herkes ellerinin kazanıp öne gönderdiği amellere bakacaktır. Kafirler ise şöyle diyecektir: Ah ne olurdu, keşke ben bir toprak olsaydım. Evet. Çünkü o gün bütün canlılar, bütün mahlukat hesaplaşacaklar. Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyunun sürçmesinin hakkını alacak, isteyecek. Ve aldıktan sonra bütün mahlukat insan dışında hesaplaştıktan sonra Allah onlara toprak olun diyecek. İşte o zaman kafir elini ısıracak, keşke ben bir toprak olsaydım diyecek. Nebe suresi kırkıncı ayette böyle belirtiliyor. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Şüphesiz biz size yakın bir azabı haber verdik. O gün herkes ellerinin kazanıp öne gönderdiği amellere bakacaktır. Kafirler ise şöyle diyecektir: Ah ne olurdu, keşke ben bir toprak olsaydım. Evet, toprak olmayı isteyecek, kurtulacağını zannediyor tabii. Ama insan için böyle bir durum yoktur. Kafir, günahkar mutlaka cehenneme gidecek. Cehennem ateşine gideceği için ben de toprak olsaydım diyecek. Ama ne çare. O halde sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, üstünde cennetin süslendiğini, altında cehennemin kaynadığını bilen bir Müslüman, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir Müslüman, kendisini nasıl hesaba çekmez, yarın için nasıl hazırlık yapmaz? Sevgili kardeşlerim, sevgili dostlar, ömür insanoğluna Allah'ın verdiği en büyük nimettir. Ömür, insanoğluna Allah'ın verdiği en büyük nimettir. Ölüm ise aniden geliveren bir gerçektir.
Ölüm gelmeden önce ömrünün hesabını yapmayanlar, karını zararını hesap etmeyen bir tüccar gibi iflas edeceklerdir. Böylece hem dünyaları hem de ahiretleri perişan olacaktır, Allah korusun. Bunun içindir ki ayet-i kerime ve hadisi şeriflerde sürekli bir hesap içinde olmamız istenmiş, ebedi aleme göçmeden önce hazırlıklarımızın ne olduğunu ve ne olduğuna bakmamız emredilmiştir. Ayrıca akıllı kimselerin de ölümden sonrası için çalışanlar olduğu haber verilmiştir. Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır Haşr suresi on sekizinci ayette. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün ma kaddemet ligadin vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarın için önden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Tirmizi, Riyazu Salihin tercümesi cilt bir sayfa yüz bir hadis no altmış altıda. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevti vel acizu men etba'a nefsehu hevâhâ ve temenna alallahil emaniyye. Yani akıllı kimse kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kimse ise nefsini hevasına tabi kılan ve Allah'tan olmayacak şeyler bekleyendir. Evet, dikkat buyurun sevgili dostlar. Akıllı kimse kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Akıllı. Ama aciz kimse ise nefsini hevasına tabi kılan ve Allah'tan olmayacak şeyleri bekleyendir. O halde sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, ellerimizin, ayaklarımızın, gözlerimizin, dilimizin, kalbimizin ve her şeyimizin hesap vereceği bir gün vardır. İsteseniz de istemeseniz de bugün mutlaka gelecektir. Bugüne şimdiden hazırlıklı olunuz. Sizi kurtaracak ve ruhunuzu canlı tutacak olan bu hazırlık duygusudur. Yapacağınız ve yaptığınız her işin neticesini mutlaka hesap ediniz. Bütün işlerinizin Allah'ın rızasına uygun olup olmadığının hesabını yapınız.
İhtiyarlık gelmeden evvel gençliğinizin hesabını yapınız. Hastalanmadan evvel sıhhatinizin hesabını yapınız. Fakirlik gelmeden evvel elinizdekilerin hesabını yapınız. Meşgaleler, meşguliyetler çoğalmadan evvel boş vaktinizin hesabını yapınız. Allah'ın verdiği her şeyin hesabını yapınız. Biliniz ki yaşadığınız her saniyenin hesabını yapınız. Dolayısıyla her saniyenin ve sahip olduğunuz her şeyin hesabı sorulacaktır. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin şu sözleriyle sohbetimizi bağlayalım inşallah. İhya tercümesi Ahmet Serdaroğlu cilt dört sayfa yedi yüz on dörtte geçen bir rivayet. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Tartılmadan önce amellerinizi tartınız ve büyük huzura çıkmaya hazır olunuz. Evet sevgili dostlar, unutmayalım ki hesap görücü olarak Allah kafidir. Allah hesap gününde cümlemizi, cümle nesillerimizi, cümle geçmişlerimizi mahcup eylemesin. Hesabı kolay olanlardan eylesin. Hesabını kolayca verenlerden, rızasına erip cennetini, cemalını görenlerden eylesin Yüce Mevla. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun sevgili dostlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.